Evet, bugün Sivaslılardan Sivas için bir şarkı söylemelerini istedik. Uzun ince bir yoldan girdik, bir akşamüstü kaleye çıktık. Hep birlikte dinleyelim bakalım.
Uzun ince bir yola mı gidelim lan yoksa?
Bak abi söyledi. Abi hangi şarkıyı söyledin?
Çıkalım kaleye bir akşamüstü, yar sen beni seyret, ben de seni. Daha gerisi yok.
Abi diyor ki yar sen beni seyret ben de seni diyor. Anladığım bir tane söyle bize.
Ben anlamam.
Ben de söyleyeceğim.
Anlamam yeğenim.
Anladığım bir tane söyle.
Aşık Veysel'den mi gidelim lan?
Oo, aynen aynen. Abi Aşık Veysel çok güzel.
Lan oğlum beni nereye getirdin sen lan? Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Yanıyorum bir Sivaslı uğruna, tabii ki olması gereken müzik bir Sivaslı olarak tabii ki Sivaslı müziği olması lazım.
Tamam, çok güzel. Çok güzel, alıyoruz hemen.
Yanıyorum bir Sivaslı uğruna, ölüyorum ben yarimin adına. Zaralı ah bu gönlüm yaralı, zaten gönlüm karalı.
Dönüp bakmam işim olmaz birine kardeş. Çünkü yanıyorum bir Sivas uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı, zaralı zaten yarim zaralı.
Kıskanır
Durur rengini baharda yeşiller, sevda büyüsü gibisin sen Firuze. Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuytusu, üzüm buğusu gibisin sen Firuze.
Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm. Feleğin bir suyu var.
Su değil kezzap. Teşekkür ediyoruz.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç, Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım böyle gizlice, ne yaptımsa seni unutamadım.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde, sen beni unuttun çoktan belki de.
Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Sabahın bu seherinde dala baykuş kondu kardeş. Dolu vurdu hazan olduk, seni seven öldü kardeş. Yaralarım, yaralarım, yaralarım derin kardeş.
Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana komamışsın. Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Gidip de yad ele vardın, gönlüm buna dayanır mı? Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni. Zannetme ki güzel yar sana küstü, yar sana küstü. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, kız ben de seni.
Sana yanım ama bu ateşi harlama Nalan. Dizinin dibi çok güzel, yaram var, yaşayamam ben orada. Sen bahçesin, ben kasırga, çiçeklerim kopar burada. Yapma Nalan. Sessiz konuş ne olursun, ayıp olur kahrolursun. Olma Nalan. Bak ben yara gibiyim, göğsünde bir yara gibiyim Nalan. Sar beni gideyim, ömrümde bir kara lekeyim Nalan. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar, Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Olmuyor söyledin, hoşça kal demek kolay. Güle güle giden için başımda bir bela. Bu aralar ne dinlesem, yaş alınsa aklıma, hepsinde mevzu sen. Ansızın bir hoşça kal kurşununa sarılıp veda ettim bütün sokaklarına. Onunla geçinemedim, kokunla baş edemedim. Hırkan ömrüme asıl hala. Bir hoşça kal kurşununa sarılıp veda ettim bütün sokaklarına. Onunla geçinemedim, kokunla baş edemedim. Hırkan ömrüme asıl hala.
Öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Ne Madrid ne Viyana, bir İstanbul beyefendisi gibi, bir İstanbul beyefendisi. Agresif ama oldukça nazik, bir İstanbul beyefendisi. E paylaşmıyor sevgisini, bir İstanbul beyefendisi.
Sen Sivas'ı seyret, ben de seni seyredeyim diye.
Sivas'ın yollarına çıkayım, dağlarına bırak ben beni vuram. Elim gitmez zoruma yar. Hiç pişman değilim var.
Tamam, onu alıyoruz. Hiç pişman değiliz.
Hiç pişman değilim sen.
Medine'ye
Varamadım, gül kokusu alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım.
Balık geldi Kıvıra kıvıra giyiyor, balıkçı Hasan geliyor, kilosunu atıyor.